Çok kısa ama.
Cüce.
Cüce doğru cevap.
Mösyö.
Monsieur doğru cevap.
Zakkum.
Buyurun.
Zakkum.
Zakkum doğru cevap. Prestijli armağanların ortak adı.
Nobel ödülü. Nobel ödülü.
Nobel ödülü doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde 3. finalistimizle beraberiz. Ersin Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Aynı hayat rutinleri devam.
Selam göndermeyi unuttuğunuz kimse olmuş mu?
Sevenlerime gönderdim. Tekrardan aynı sevenlerimi <laughs> yine onlara göndereceğim.
Yine sevenlerinize, yine albüm selamıyla bizlerlesiniz Ersin Bey, size helal olsun.
<laughs> Öyle değil. Sağ olun.
İki yarışmacıyı arkadan takip ettiniz.
Evet.
Nasıl geldi sorular?
Sorular iyiydi. Tabii ilk başta mesela duyarga falan zordu.
Evet, bir sert bir şeyler vardı orada.
Aklıma gelmedi. Onun dışında güzel yarıştılar.
Evet, bence de çok iyi yarıştı yarışmacılarımız.
Güzel yarıştılar.
Bakalım sizde ne yapacağız? 20 harfimiz var kullanabileceğimiz, geçeceğimiz puan 7800.
Evet.
Hani keşke bunu hiç düşünmesek de 9800'e direkt laps diye gitsek.
Keşke.
Hadi hayırlısı. Yalnız mı geldiniz?
Hayırlısı. Yalnız geldim.
Yani o zaman başlıyorum.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Demir yolunda yolcu ve yük taşımak için kullanılan lokomotifler tarafından çekilen vagonlar dizisi.
Tren. Tren.
Tren doğru cevap. Yine 4 harfli bir cevap isteyeceğiz Ersin Bey'den. İsim soylu, kendileri Türkçe kökenli ve hayvanlar aleminden geliyor. Nasıldı aranız hayvanlarla?
İyi.
Ha.
Yani kedi falan.
Kedi falan. Bakayım. <laughs> Gelsin soru. Uskumrugillerden ufak pullu en fazla 60 kilograma çıkabilen bir balık türü.
Uskumrugillerden.
Bunun pastırması, bak bunun botargası, öf.
Somon.
Ha.
Taram değil.
Değil. Bir harf alalım.
Bir harf alayım.
Aldık, bir tane harf aldık.
Harf alayım.
K.
Harf alayım.
Aldık. Y. Ha.
Ak.
Ha.
Ak, ye, ak, ak ya.
A.
Ak, ak ya.
Akya doğru cevap.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Balık pastırması yer misiniz? Yediniz mi hiç?
Yemedim.
Aynen.
Geçen program her şeyi yeriz <laughs> gibi bir şey de dedi.
Aynen, bunu bulamadınız da yemediniz büyük ihtimal. Getirmemişler ki yemediniz. Getirselerdi yerdiniz. Acayip bu akyala üf, o kadar güzel olur ki.
Deneyeceğim.
Yine acıktım sevgili izleyenler. Yine acıktım, yine acıktım. 5 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım karşılanacak mı ihtiyacımız? <laughs> Çiçek yetiştirmekte kullanılan kabın argoda kafa anlamına da gelen adı.
Saksı.
Saksı doğru cevap.
Yine 5 harfli istediğimiz cevap. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük görelim. Trafiği çok olan, canlı, yoğun ve kalabalık.
İşlek. İşlek.
İşlek doğru cevap. Zarf diye altı harflere geçtik sevgili izleyenler. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz. Bakalım. Hemen, ivedi olarak anlamına gelen bir söz gibi bir şey.
Acele, aciliyet, acil, aciliye,
Ne? Aciliye ne ya?
acillik, aciliyet, acele, acili, acillik, acillik.
Ne? Yok. Hayır. Yani. Hayır.
Harf alayım.
Alalım.
Bunu buluruz herhalde ya.
Aynen.
Acilen.
Acilen doğru cevap. Zaten bir bunu demediniz yani. Efendim altı harfli yine istediğimiz cevap bitki biliminden geliyor. Rumca kökenliymiş. Sizin bitkiyle aranız nasıldı?
İyi yani o da normal, düzenli, yani dengeli ilişkimiz mi var diyeyim.
O da böyle işte normal bitkiyle. Gelsin soru. Bakalım ilişkiniz nasılmış? Zambakgillerden, sapından ve yapraklarından yararlanılan çok yıllık bir kış sebzesi.
<laughs> Lahana.
Değil.
Aha, harf gelmez.
Gelmez. Sakin olun.
Zambakgillerden, sapından
Kış sebzesi. Aynen sapından yararlanılıyor. Bütün sebzeleri sayın işte ya.
biber, dolma, biber, zeytinyağlısı, kabak.
Zeytinyağlısı çok güzel olur. Hayır.
Ah.
Böreği olur.
Ispanak.
Değil.
Böreği olur.
Evet.
Nasıl bir şey ya?
Yeşil soğana benzer. Yeşil soğanın irisi gibi düşünün.
Böreği olur.
Ya evet, anneler falan çok yapar. Kış aylarında limonlu falan çok güzel gider.
Yok, marul, lahana. Ah. Gitti ya.
Pırasa ya. Vallahi yani üzgün alkış ilk defa bu kadar üzgün alkışlandı sevgili izleyenler. Ya size bir şey söyleyeceğim. Bir şey de kaybetmedik biliyor musunuz? 5 harf var daha hala kullanabileceğimiz.
Allah Allah.
Sıkıştık sadece. Sıkıştık. Buraya kadar çok iyi gelmiştik çünkü. Efendim 7 harflilerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım soru. Hoşa giden, şirin bulunan şeyler için kullanılan bir tabir.
Sevimli.
Sevimli doğru cevap. Ersin Bey. 2200 puanla geldik yarışmanın ortasına. Patlamamızı hiç beklemiyorduk.
Zor ya bu saatten sonra.
Niye ya?
Bir sonraki yarışmacılar.
Ha belli olmaz canım orası. Daha insanların başına neler geliyor Ersin Bey. Demin söyledim, 6200 puanla hafta finaline gelen yarışmacı var. Duymasın şimdi, arkada oturuyor. O yüzden yani o işler belli olmaz. Efendim yani 5 harf daha kullanabiliriz. Bu avantaj diye düşünüyorum.
Bilmediğim bir kelime var mı acaba işte?
Bakayım söyleyeyim.
Bilemeyeceğim bir şey.
Ha, şunu bilmiyorsunuzdur mesela. Ben sizi nereden bileyim Ersin Bey bilmediğiniz kelimeler? Allah'ım yarabbim, soruya bakar mısınız ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. İnanılmaz. Bence halledeceğiz. 2 dakika 35 saniye süremiz var. Zamanı da düzgün kullanacağız. Olacak bu iş, merak etmeyin. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük. Yapım eki almış üstelik. Bakın siz şu kerataya. Gelsin bakalım. Temel düşünce ve temel inançlara dayalı, prensibe dayalı anlamına gelen bir tabir.
Temel inançlara dayalı, prensibe dayalı. Harf alayım.
Aldık bir tane. İ.
İt, it.
Değil. Alın bir tane daha harf.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verin bize. L.
Prensibe dayalı.
Prensip.
İlkesel.
İlkesel doğru cevap. 8 harflere geçtik. Farsça kökenli bir sözcük, tek kelime. Bakalım soruya. Çiçek, ağaç bakımı ve yetiştirmesi işleriyle uğraşan kimse. Bağban.
Seracı.
Yok ya, daha basit düşünün.
Çiçekçi.
Hayır.
Çiçek ağaç bakımı yetiştirmesi.
Sizin böyle evin önündeki yeşilliklerle ilgili.
Bahçe.
Ne ha? Ne?
Bahçıvan. Bahçıvan.
Bahçıvan doğru cevap. Az daha Zeki Müren'den bahçıvan geldi söylüyordum ya. 8 harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük istiyoruz şimdi. Gelsin bakalım. Akıllıca düşünememe, hareket edememe durumu
Delilik.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Aptallık.
Aptallık doğru cevap. 9 harflere geçtik. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Felsefeden geliyormuş.
Bu zor olan değil mi? Bilemeyeceğim gibi.
Evet. Ne diyeyim? Gelsin soru. Ruhsal olayların belli işaret veya tasvirlerle yansıtılması. İfade.
Harf alabiliyor muyuz?
Alırsınız bir tane.
Alayım.
Aldık. U. İki kelime. Diğerini alırsa kaç saniye arttıracağız? 4 saniye arttıracağız. Diğerini de alırsınız.
Alayım.
Aldık diğerini de. Ş.
Rus olayları belli işaret ve tasvirlerle.
Evet. İfade. Böyle sizin içinizde bir şey oluyor ama biz onu şey yapabiliriz.
Dış
Ha?
yansıtılması. Dış, tamam. Devamı diğeri ikinci kelime nasıl bir şey? Rus olayların belli işaret.
Yani eksik tamam da zaten.
Dışa vurum.
Ne?
Dışa vurum.
Dışa vurum doğru cevap.
Bravo. Bildiniz. Bilemeyeceğim bu muydu diyordunuz, bildiniz.
Zorlayarak.
Ama harf marf bir şey kalmadı tabii.
Evet, evet. İki soru mu kaldı?
Evet. 3. İki kelime istiyoruz. Yine 9 harfli isteyeceğimiz cevap. Bakalım sorusuna. Üzerinde ağaç veya çiçek yetiştirilen, ayak ve kemerler üzerine kurulmuş teraslardan oluşan alan. Ne?
Kat bahçesi geldi aklıma ama.
Yok. Güzel bir şey geliyor ama o değil. Üzerinde ağaç veya çiçek yetiştirilen ayak ve kemerler üzerine kurulmuş teraslardan oluşan alan.
Sera değil.
Yok. Mesela evlerde de böyle yok yok içeride kat olur ya, ona ne deriz?
Balkon, teras. Evet. İçeride kat.
Ha. Peki üzüm hayır yok.
Bağ. Bağ, bahçe.
Nasıl yetiştirilir?
Salkım.
Evet.
Üzüm.
Yaprakları vardır. Ne?
Çiçek, ağaç.
Hayır canım, üzüm. Aman be, asma bahçe olacaktı. Çabaladık.
Sorular hep çiçek, yeşillik. <laughs> Yani 4, 4, 5, 3, 4 tane soru hep buradan.
Ben hayatımda daha berbat bir şikayet duymadım Ersin Bey. Ya, soruları hep çiçek böcek soruyorsunuz. Biz ne bilelim ya. Size de öyle denk geldi. Yani gerçekten. <laughs> Vallahi biliyorduk aslında.
Babil falan
Babil deseydim de ya yani biraz Babil'in nesi var <laughs> falan gibi.
ayıp olurdu. Ayıp olurdu.
Yani yok, yani ayıp olmazdı da benim de aklıma gelmedi vallahi Babil. Var ya, bir sorumuz daha var. Ben onu, iki sorumuz varmış. Onları sorayım da bari alnımızın akıyla çıkalım buradan.
İşte ne olur.
İnşallah çiçek falan yoktur. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Mastarla bitiyor. Ve çiçek değil. Gelsin bakalım. Bozmak, zarara uğratmak ve kurala aykırı davranmak anlamlarına gelen bir söz dizisi.
İhlal etmek.
İhlal etmek doğru cevap. İnanılmaz. Son soru, birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Kendilerine özgü giyinişi olan, haytalık yapan, argo kullanan, başıboş, haylaz delikanlı, tulumbacı
Serseri.
gibi bir şey. Ama daha böyle eskiden olanlara. Böyle ceket.
Kabadayı. Ağır abi. Harf alayım.
Verin bir tane harf. Ü.
Külhan Bey.
Külhan Bey'e doğru cevap.
Vay be.
Evet.
Gerçekten yani olacak iş değil. Büyük geçmiş olsun Ersin Bey. Yani ne diyeyim, inşallah yine karşılaşırız. Bu sefer ay finaline kadar gideriz diye tahmin ediyorum.
Bakalım.
Harika yarıştınız çoğu anda.
Teşekkür ederim.
Ama pırasa bizi bitirdi ya.
Pırasa, asma bahçe.
Pırasa bitirdi bizi.
Evet, evet.
Asıl pırasa bitirdi.
Hep çiçek böcek. <laughs>
Haklısınız daha. Ben de şimdi siz deyince fark ettim.
Yani. Bahçıvan.
Bahçıvan var, akya var, hayvanı, çiçeği, böceği bitmedi sevgili izleyenler bu turun. Bakalım inşallah diğer yarışmacılarda da başka şeyler var.
Ya onlar tabii başarılı olsunlar. Yani bilsinler.
Ha, niye ki? Niye? Size ne be?
Ne bileyim.
Aa, Ersin Bey yalandan burada iyi niyet. <laughs> Ayaklarınıza sağlık. Vallahi çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah yine karşılaşırız dediğim gibi.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Ersin Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü finalistimiz geliyor.